Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden biraz kendimden bahsedeceğim. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve videoya like atmayı unutmayın. O zaman videomuza geçiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben Zerya ve em, ben em, em, Serdem'e sorular soracağım. Çünkü Serdem söylemişti ya em, ben em, bugün kendimden bahsedeceğim ve ben ve ama o söylememişti. Ben ona sorular soracağım ama sorular soracağım. Yani şimdi birinci soru Serdemcim. Sen Türkiye'nin mm, neyi seviyorsun?
Nesini seviyorum? E, Türkiye'nin ilk önce sosyalleşmesi çok güzel. Türkiye'nin her şeyi güzel.
Hmm. Em, em, sen, sen Türkiye'yi seviyor musun? Çok mu seviyorsun?
Yani burası benim vatanım olduğu için çok seviyorum ve de çok güzel bir yer.
Anlaştık. Benim işim de güzel yani. Güzel bir şey. Em, tamam. İkinci soru. Senin em, bir hayvanın var mı, ev hayvanın?
E, kedim var.
Aa, ne güzel.
E, babamla beni ailece köpek almayı da düşünüyoruz.
Ha, tamam. E, Ne kedi? Bir kadın mı ya da bir erkek mi?
Kedi.
Ha,
E, annesi kız biliyorsunuz tabi. Yavruları ise iki erkek bir kız var.
tamam. Em, olur. Em, üçüncü soru. Em, en sevdiğin hayvan ne hayvanıdır?
E, kedileri çok seviyorum.
Hı hı.
Çünkü az önce bahsettiğim yavru kedileri doğduğundan beri bakıyorum. O yüzden kedi.
Tamam. Tamam. Başka bir tane hayvan daha seviyor musun?
Köpekleri seviyorum.
Hı hı.
Akrabamın var.
Aa, tamam. Akrabanın köpeği ismi ne?
Kara,
Ha, Kara güzel bir isim. Ee, hangi rengi var?
siyah yani adından alıyor.
Ha, güzelmiş. Anladım. Em, o zaman dördüncü sorumuza gelelim. En sevdiğin oyuncak ne nedir Serdem?
Taso.
Taso.
Bir de no, bir de Marvel oyuncaklarını çok severim.
Hmm. Ha. O zaman bize bir tasolarını gösterir misin? Çünkü, çünkü dur bir dur bir Serdo Serdo. E, bir dur. Çünkü ben duydum senin çok tasoların var. Küçük kardeşin Ronnie de çok taso, yani ikinizin. Bir göster o zaman tasolarını.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Wow.
Şu gördüğünüz N B A çok kişi çok az kişi de var.
Bunlar senin taso mu?
Bu gördüğünüz kimse de yok. Bak bu değerli, şunun aynısı ama bunun rengi farklı.
Bir bakıp alabilir miyim?
Evet. Buyurun.
Arkadaşlar, e, dur dur orada kalsın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel ve
Narin.
evet tasolar var. Hmm, ve bakın, bakın
E, LOL tasolarım var. Onlar sizi rahatsız edebilir.
ya da e, futbol oyuncular var.
Demir tasom var. Evet, demir taso da var.
Demir tasosu var.
Fırtına var mesela. Kasırga yani. Mesela bunlardan da var.
Fransa oynayan insanlar da var futbolun.
Özellerim. Bu morun da var. Özel seri camlar var.
Hı hı. Serdem, şimdi sen tasolarla güzel videolar yapacak mı?
Yaparım. Yani bun evet.
Hmm. O zaman dördün, e, beşinci soruya gelelim. E, sen senin en sevdiğin yemek nedir?
Pizza, hamburger, balık da severim.
Pizza mı? Hmm.
Yani kaşar balık da.
Balık güzel.
Ee, hamburger, hamburger söylemiş miydim?
Evet.
Bir de sucuk. Bu kadar.
Hmm, sucuk. Em, o zaman ben daha böyle birkaç tane soru sorayım. Em, hmm, ne sorabilirim? Ha, Serdemciğim, sen aileni seviyor musun?
Çok seviyorum.
Hmm. E, ma mahalleni seviyorsun, ma mahalleni.
Mahallemiz güzel, iyi tas oyuncuları var.
Hmm. Ben duydum em, em, bir tane Pikachu'nuz var senin ve kardeşin.
İki tane, üç tane Pikachu'muz var.
Wow, Pikachu güzelmiş. O zaman arkadaşlar, em, em, o zaman em, şimdi Ronnie, o zaman Ronnie biraz sonra em,
Evet. Zayan dediği gibi Ronnie az sonra.
Ee, arkadaşlar bu bugün sizle bir de bu bugün sizle bir deney yapacağız. En başta.